Kaya, dün değerli sanatçı Selda Bağcan'la coştuk. Güler Duman bir EYT'li olarak Yoruldum türküsünü bize söyler mi diyor. O zaman biraz sonra söyleyelim ve bütün EYT'lilere gelsin. Çünkü EYT'liler mağdur durumda. 3600 ek göstergesinden dolayı mağdur durumda olanlar var. İşçiler mağdur, emekliler mağdur. Yoruldu, yoruldu onlar. Yürekleri yoruldu, yürekleri yoruldu. Artık o fiziki yorgunluğu bir kenara bırakıyorum. Yürekleri yoruldu ama yüreklerde çiçeklerin açacağı gün de çok yakın. Çiçekler açacak değil mi? EYT'liler, işçiler, emekliler, köylüler hepsi sandığı bekliyor. Ne güzel şu demokrasi değil mi? Gelecek sandık, karar verilecek.
EYT'li dostlarımız diyor ki çalışan emekçi insanlara yapılan haksızlıklar büyüdü. Sınırlarımız yol geçen hanı oldu. Mülteci sorunu büyüdü. Evlerde tencereler küçüldü. Saraylarda yiyenler büyüdü. Hesap seçimde demiş EYT'li Mücahit Bey, her sabah olduğu gibi EYT'lilerle ilgili o duruşunu ve mesajını paylaşmış.